Bütün gece yorgunum lan, her zaman da yorgunum.
Selamlar, merhabalar. Ya benim <laughs> son yıllarda en şaşırdığım olaylardan biri
Genelde fırsat muhabbeti kestim. Akan parayı kestim, muhabbeti sezdim. Boğa kekem aralara giriyor, aralardan çıkıyor.
bizim T-rapçiler Aydilge'ye cevap veremedi diye hatırlıyorum.
Driplingim Messi.
Yani cevap verdiyseler de adam akıllı ben duymadım, görmedim.
Boğa muhabbeti kestim, akan parayı kestim, muhabbeti sezdim. Boğa kekem aralara giriyor, aralardan çıkıyor.
Hatta Aydilge Cıstak şarkısıyla alakalı cinsiyetçi
Driplingim Messi. Boğa.
şarkı falan şöyle oluyor böyle oluyor diye hani söylediğinde, eleştirdiğinde hatta Ebo da bundan sonra böyle şarkılar yapmayacağız, Aydilge haklı falan da söylemişti. Gerçi Ebo rapçi değil ama ben ne bileyim çok fazla bir şey duymadım yani. Gereken cevabı duymadım Aydilge'ye. Bir de bu konuda <laughs> bu arada biraz bayatlamış olabilir. Yani bu konu belki bir ay öncesinin konusuydu belki. Türkiye'de hafta hafta gündem değişiyor. Bir gündem genelde en fazla bir hafta gündemde kalabiliyor. Hatta çoğu gündem birkaç günde ortadan kalkıyor. Neyse, Aydilge Cıstak şarkısı için cinsiyetçi demişti. Hatta şarkı sözlerini de Allah'tan <laughs> kayıt yaparken videoyu hani pardon, video çekerken durdurup devam etmeyi de <laughs> öğrendik Allah'tan. Çay geldi bu arada. Neyse, Aydilge Cıstak şarkısıyla alakalı işte cinsiyetçi falan demişti ve içinde şöyle şöyle sözler geçiyor diye bir de okumuştu. Yani öncelikle şu geldi benim aklıma. Gerçekten o şarkı sözleri kötü ise, tırnak içinde gerçekten o sözler kötü ise neden şiir okur gibi sesli şekilde böyle ayrıntılı okuyor? Madem o sözler utandırıcı, madem o sözler yanlış. Hani sadece şöyle de diyebilirdi. Ya içinde böyle, hani kaba sözler geçiyor deyip o kelimeleri, o cümleleri kullanmayabilirdi. Mesela kağıttan bakıp veya ezberden veya fark etmez. Şarkı içinde geçen argo sözcükleri, argo cümleleri şiir gibi okudu ve insanların bunları duymasını sağladı. Hani duymayanların da bir kısmını duymasını sağladı belki. Yani ben mesela orada Aydilge'yi samimi bulmadım açıkçası. Hani şiir gibi okudu ve insanlara daha da duyurdu yani öncelikle. Şaşırdım demiştim. Hani bizim T-rapçiler bayağı bir serseri takılıyor. Biraz böyle şey takılıyor falan. Böyle biraz nasıl diyeyim. Baktığın zaman benim bildiğim kadarıyla rap bir isyanı temsil ediyor diyebiliyorum ben. Hani Amerika'da ortaya çıkmış galiba. Tam ben de bilmiyorum şimdi de. En azından belki de Afrika'da ortaya çıkmıştır ama rap bir isyanla alakalı bir kültür diyebiliyorum ben.
Hani daha iyi bilenler varsa açıklayabilir yorumlarda. Yani bir isyanı belirtiyorsa ve Aydilge orada o şarkının işte cinsiyetçi olmasıyla olmamasıyla alakalı bir şey salladığında en azından bu şarkıyı çıkartan kişinin ya da o olmasa bile hani ya ben bunu muhatap almıyorum dediyse bile işte diğer rapçilerin çıkıp mesela atıyorum Aydilge'ye bir diss atabilirlerdi mesela. <laughs> Yönlendirmiş olmayayım da. Yani ya çünkü bir kere ben şuna inanıyorum bir de. Birisi sizi bir şeyle suçlarsa yüksek ihtimal o sizde vardır. Pardon, kendisinde vardır. Mesela Aydilge böyle böyle şeylerle suçluyorsa şimdi Aydilge'ye dönüp dönüp bakın öncelikle. En başında belki bunu söylemeliydim. Aydilge tamam 4 üzerinden 4 puanla mezun olmuş üniversiteden müzik konusunda falan. Peki müziklerinin kullanıldığı dizilere bakın. Ben isimlerini vermeyeceğim. Hani Aydilge'nin çok güzel hani dillere pelesenk olmuş şarkılar nerede kullandı daha çok? İlk defa biz Aydilge'yi ne zaman duyduk? Ne zaman öğrendik? Ne zaman ünlü oldu Aydilge? Bazı dizilerde işte romantik komedilerde falan işte zengin adam var, fakir kız var işte bilmem ne. Böyle romantik falan. Orada millet çat çut birbirine neler neler yapıyor mesela. Hani Aydilge dedi mi ya benim şarkımı siz işte satılık aşkta kullandığınız zaman işte dizide çağ çut şunlar oluyor. Veya işte öteki çatıdaki dizide mesela şu oluyor bu oluyor diye hiç eleştirdiğini gördünüz mü mesela? Hadi ben bunu söylüyorum. Neyse eski bir konuydu. Ben sadece içimi dökmek istedim. Bizim rapçilerin de fıs olduğunu öğrenmiş oldum. Selamlar.